Anlamlar albayım. Bazı kelimelere sığmıyor. Ayrılık mesela. Sevenlerin sınavı desek olmaz mı?
Deriz Poyraz Bey evladım, deriz. Sen yeter ki iste. Neyi istersen deriz.
Sinan diyelim, Ayşegül diyelim. Ama ayrılık demeyelim albayım. Ayrılık demeyelim. Yüreğim kaldırmayacak artık.
Biliyor musun Poyraz? Senin kalbin çok güçsüz. Sabahları koşman lazım.
Yok öyle değil albayım. Benim sabahları ölmem lazım.